Bu küçük araçlar inanılmaz. Microlino şehir içi ulaşımda devrim yaratıyor ve çevre dostu bir ulaşım çözümü sunuyor. Tamamen elektrikli yapısıyla sıfır emisyon sağlarken düşük enerji maliyetiyle kullanıcıların bütçesini koruyor. Kompakt boyutları sayesinde dar sokaklarda ve yoğun trafikte rahatça hareket edebiliyor. Park yeri bulmak ise hiç dert olmuyor. Retro tasarımı geçmişin ikonik araçlarından ilham alarak modern bir dokunuşla harmanlanmış. Bu şık ve nostaljik görünüm yalnızca nostalji severlerin değil, estetik düşkünü herkesin ilgisini çekiyor. İç tasarımı ise minimalist ve ergonomik, geniş ön kapısı sayesinde araca giriş çıkış kolaylaşıyor ve her detay kullanıcı konforu düşünülerek tasarlanmış. Kullanımı o kadar kolay ki direksiyon başına geçen herkes hemen adapte oluyor. Elektrikli motoru hızlı ivmelenme sağlarken sessiz çalışma özelliğiyle de sürüş keyfini artırıyor. Performansı şehir içi kullanım için mükemmel, tek şarjla yüz ila iki yüz kilometre arasında değişen menzil sunarak günlük ihtiyaçları fazlasıyla karşılıyor. Microlino, boyutlarından beklenmeyecek kadar çok şey vaat eden bir araç. Çevreci, ekonomik, şık ve pratik özellikleriyle modern şehir yaşamını kolaylaştırıyor ve sürdürülebilir bir geleceğe katkıda bulunuyor.